Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar CraftRise'da Bedwars oynuyoruz. Ama arkadaşlar bugün bin yirmi dört X-Pack'le oynamaya çalışacağız. Arkadaşlar bugün efsane videoyla daha karşınızdayız. Ve Mustili şu an canlı yayında. Bazen arkadaşlar videoları Mustili'nin canlı yayınlarında çekeceğim. Siz de eğer bu videolardan haberdar olmak istiyorsanız Mustili canlı yayına gelip abone olup izleyebilirsiniz arkadaşlar diyorum. Hemen buradan blokları alıp yan tarafa gidelim. Ben bile kendi dediğimi anlamadım. Siz nasıl anladınız onu bile düşünüyorum yani arkadaşlar. Heh.
Canlı yayını aktif olarak üç kişi izliyor. Yeni gelenler hoş geldi arkadaşlar.
Kanka s-, bizim yan base'imiz sarı mı şimdi, ben anlamadım. Haritadan
Ben de anlamadım. Ali sen yüksel al.
haritadan beynim yandı. Arkadaşlar bu videoya bir on beş like gelirse efsane olur.
Yana.
Bir de video izleniyormuş, tutuyormuş, mükemmel olur diyorum. Ebesin.
Ben
Arkadaşlar düştük maalesef. Tekrardan şöyle blokları alalım.
yayında canlı canlı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben klip alacağım falan diyormuş. Ali Emre Kesit kanalını açacağım. Kanka sarı yokmuş daha.
Takma Cafer kim ya? Arkadaşlar iki bin abone son elli abone kaldı.
Sarı yokmuş.
Bir ay önce yanlış hatırlamıyorsam yüz seksen abone falan var diyorduk. Ve bu kadar ilerlediğimizi yani düşünsenize arkadaşlar, elli abone kalmış.
Al Ali'cim şunları.
Bayağı güzel abone kazandık. Ve arkadaş
Ben güzel bir set çektim Ali'cim.
Allah arkadaşlar önceki kanalla karıştırdım ben buraya galiba. Yan kanalın iki bin abone az kaldı. <laughs>
<laughs> Ali kendi kanalına video çektiğini unuttu bir anda. Neyse arkadaşlar. Olabilir olabilir. Yusuf Boluk aleykümselam hoş geldin.
Yakup bu arada o galiba.
Yusuf kanka Yusuf. <laughs> Yanlış okumadım, o kadar da kör değilim.
Tamam. O benim arkadaşım işte.
Gözlüğü takmadım. Gözlüğü takmadım ama o kadar da kör değilim.
O benim arkadaşım işte. Anlam arkadaşlar anlamıyor bu çocuk.
Aa!
Bu çocuk anlamıyor. Bu videoya bin beş yüz like.
Belki bak son iş, son üç ders matematik işlediğim için beynim yandı. Yakup ben diyor. Ne o zaman ne Yusuf için?
Ya sorgulama kardeşim ya. Arkadaşlar bu videoya bir milyon like gelirse efsane olur.
Ali Zümrüt'ün kaç tane? Ali Zümrüt'ün kaç tane söyler misin?
bir milyon like gelirse Mustili kanalını kapatıyor.
Ya aman.
Niye ki sövdün şimdi? Neden?
Evet kanka güzel videosun. Bir, bir tane bounty.
Ender incisi aldık, hemen gidelim ama öncelikle birazcık blok alalım.
Üç tane Snickers.
Mustili blok al, blok.
Yok.
Böyle gençler hemen gidiyoruz gidiyoruz. Mor mor kalmış.
Lan sen gitti sandım ben.
Yok yok. Moru kırabiliriz aslında. Ben ya-, yol yapsam mı şuraya?
Ali sen ne zaman server açacaksın? Karma survival diyor, demiş arkadaşın.
Kanka onu, e, ilk baştan top-, toplardan.
Top, toparlan dedin lan, ne toparlan? <laughs>
<laughs> Tekrardan gidiyoruz.
Ananı satayım.
Moru ben kıracağım, ağzına vuracağım. O kadar diyorum, bitti. Mor yaşama sebebim bence kalmayacak. Mor.
Arkadaşlar eğer sizler de gelirseniz yedi versus bir tarzı Bedwars videoları çekmek istiyorum.
Ya kıramadım.
Ee, Discord'dan bu kişileri Discord'dan seçeceğim.
Ay! Kıramadım.
Sizler de eğer Discord'dan gelirseniz bana yazarsanız ben sizleri almayı düşünüyorum. yedi v bir falan atacağız. Bilginize. Video çekeceğiz sizlerle beraber. Ve o video çektiğim kişilerin kanalını açıklama kısmına koyacağım. Ve o videoya reklam vereceğim. Yani hemencecik şöyle bir gidelim tekrardan.
Ali. Ali sen video çektiğin için bak kimse izlemiyor yayını, bak iki kişiye düştü.
İzlemesinler, sıkıntı yok. Arkadaşlar şuradan
Ne izlemesinler la? Benim kitleme olan olan benim kitlem oluyor ama ayıp değil mi?
<laughs> şuradan mora bir gidelim. Moru bir kesmeye çalışalım diyorum.
Hı. Sana demedim bu arada. Yanlış anlama.
First day first night. Mistili neredesin?
Baby. Kırmızının baby'indeyim. Baby'indeyim.
Kanka bunlar öbür e, bunlar öbür base'e gitmiş galiba.
<laughs> Baby'indeyim pardon. Baby, don't you cry. Things will be alright. Aa, Turkuaz duruyor lan, ben Turkuaz'a gidip kıralım mı lan?
Turkuaz'da mavi kalmış. Enayi falan yazıyorlar chatte. Bunlar ne biçim insanlar tövbe.
Kanka ben ma ben turkuaz mıdır mavi midir? Elmas set bunun biri. Bizim gibi.
Ben şu an mora gidiyorum.
Ve ben mal gibi kıramayacağım şimdi değil mi la bunları?
Mor da turkuazla uğraşıyor şu an. Turkuaz'ı ben arada...
Lan ne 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 ne? Ne biçim vuruyorsun lan? Bir şey de diyemiyorum ya.
Lan nasıl kıramam lan? Ya. Ya.
Öldün mü?
Ya şimdi tekrardan gidiyoruz.
Tamam.
Arkadaşlar ölüp ölüp duruyoruz. Sinir oldum ya. Ama onları keseceğim.
Turkuaz bizim elmasa gelip duruyor lan, farkında mısın? Yayını aktif olarak üç kişi izliyor.
Çok da
Yeni gelenler hoş geldi arkadaşlar.
Yayın beş like.
CraftRise oynuyoruz.
<laughs> Yayında video çekmedik demeyiz arkadaşlar.
Yayın beş like. Evet arkadaşlar. Ali benim yayından da klip alır.
Şöyle bir gidelim.
Yani kendi anlarını belki koyar. O ona kalmış bir şey.
Yok canım, o kadar da değil.
Sen kendi anlarını koyarsın değil mi? Benden ne gözüktüğün, nasıl gözüktüğün yani.
Aynen kardeşim, top makinesi.
Yem yem <laughs> düşüyor adam <laughs> konuşurken.
Ölüyordum az daha.
Ali tam noob diyor bak.
<laughs>
<laughs> Senin arkadaşın.
Kim yazmış onu? Onu kim yazdı onu?
Senin arkadaşın.
Onu onu hangi o o o o.
Yakup. Oo.
<laughs> Neyse. Dalgaya gerek yok. İnnete men. Arkadaşlar ben bun, ben bunları ben bunları ben bunları kesmeden rahatlayamam.
Ama bu yayında gülmek var.
Bunların ağzına vurmam lazım bir daha.
Tepkiye bak. <laughs> Nasıl tepki vereceğimi bilemedim.
Maviyi ellemedik. Maviyi ellemedik. Arkamızdan vurdu.
Mavi ben elledim kanka. Bir baktım öldüm, geri geldim.
<gasps>